Son açıklanan TÜİK raporuna göre Türkiye'nin 2017 yılı büyüme rakamı 7.4. Ancak inşaat sektörüne baktığımızda bu büyümenin 8.9 olduğunu görüyoruz. Ekonominin lokomotifi konumundaki bu sektör gerçekten ülkemizde gelişmektedir. En zor zamanlarda bile sektör alternatif finansman modelleriyle ya da kampanyalarla zor zamanları fırsata çevirmeyi her zaman becerebilmiştir. Yatırımcılar açısından özellikle İstanbul'un hızlı gelişim gösteren bölgeleri tercih edildiğinde gayrimenkullerin ciddi bir prim kazandırdığı da aşikardır. Türk inşaat sektörü son 10 yılda büyük mesafe kat etti. Ülke genelinde özel sektör ve devlet yatırımlarıyla tüm dünya ile yarışacak ölçekte büyük projeler geliştirmeyi, bu özellikleri kazandırmayı, bu kabiliyetimizi ortaya koyduk. Ülkemizdeki bu gelişimlerin tabii ki hükümetin teşvik politikalarında büyük bir önemi var. Her alanda ülkenin rekabet gücüne ve büyüme potansiyeline katkı sağlamak, ekonomideki ivmeyi hızlandırmak üzere atılacak tüm adımları ülkemizin geleceğine yatırım olarak gördük. Gayrimenkul sektöründe yapmış olduğumuz yatırımlarda bu alanların ne kadar önemli olduğunu göstermesi bakımından bu dönemde yapılıyor olması da son derece manidardır. Zira biz ülkemize güveniyoruz, ülkemizin geleceğine güveniyoruz. Grup bünyemizde bulunan teknoloji ve bilişim danışmanlığı, tarım ve inşaat alanlarındaki çalışmalarımız da bunun için hızla devam etmektedir. Ülkemizde yatırımlar hiçbir zaman kolay olmadı ki bu dönemde de kolay olsun. Ben 41 yıldır iş hayatının içindeyim. Çok krizler gördük. Çok şükür çok krizleri de aşmayı başardık. Onun için şu anda bu yatırım ortamını biz nasıl daha iyi yönetebiliriz? Bunun düşüncesi ve bunun planı içindeyiz. Dolayısıyla tarım yatırımını yaparken de 2013 yılında bu kararı aldığımızda 2013 yılında biliyorsunuz Gezi olayları patladı. Ama biz yatırımdan vazgeçmedik. 2014 yılında bu yatırımı gerçekleştirdik. Şu anda inşallah bu sene badem fidanlarımız, 17.000 adet badem fidanımız mahsul verecek.
Yine şu anda da dönem itibariyle belki sektörün sıkıntılı bir dönemi olabilir ama biz 2015 yılında çıkmış olduğumuz bu yolculuktan geri adım atmadık. Dolayısıyla bugün çok şükür sizlerin huzurunda bu tanıtım toplantısını yapıyoruz. İnanıyoruz ki 60 binden fazla müşteri kitlemiz var. 35 yıllık Destek Grup bünyesinde şu anda 60 binin üzerinde bir müşteri kitlemiz var. Bu bizim için çok önemli bir kazanım. Binlerce çalışanımızın tedarikçilerimizle beraber, partnerlerimizle beraber binlerce çalışanımızın bulunduğu destek grupta bu yatırımımız mutlaka karşılık bulacaktır. <clears throat> Bu sebeple biz nitelikli konut sektöründeki taleplerin devam edeceğini düşünüyoruz ve buna inanıyoruz. Bölgemiz gelişen bir bölge ve bu bölgenin gelişmesiyle beraber yeni projelerin de burada hayat bulacağına inanıyoruz. Biz de Destek Grup olarak bu faydayı asla göz ardı etmeden sektörde derin birikimlerimizi projemize yansıttık ve Kartal'da Heran İstanbul projesini geliştirdik. Konumu ve ayrıcalıkları bölgeye ve yatırımcısına her gün, her geçen gün değer katacak olan bir proje haline getirdik. Bu projenin bugüne gelmesi elbette ki kolay olmadı. Mimarisinden, çünkü bölge itibariyle kentsel dönüşüm bölgesi olması hasebiyle ciddi bir bürokratik yapı da vardı. Bu bürokratik yapının gerçekleşmesi kolay değildir. Onun için mimarından bu kentsel dönüşüm muameleleri takip eden arkadaşlarıma kadar, grup yönetimimizdeki bütün arkadaşlarıma ve tedarikçilerimize ve tabii ki Kartal Belediyesi'ndeki tüm çalışan arkadaşlarımıza, başta Sayın Belediye Başkanımız olmak üzere hepsine çok teşekkür ediyoruz. Zira bu bölgenin bu tür özellikli ve nitelikli projeleri kazanması Kartal'a da ciddi bir entelektüel birikim kazandıracaktır. Biz bugüne kadar yaptığımız yatırımlarla kazanmış olduğumuz entelektüel birikimimizi bu projelere aktaracağız. İnanıyorum ki 24 aylık süre koyduk. 24 aylık sonunda inşallah bu proje tamamlanmış olacak. Buradan elde etmiş olduğumuz Tecrübeyle yeni projelere de imza atmaya devam edeceğiz. Heran İstanbul markası inşallah İstanbul'un birçok gelişen bölgesinde Heran İstanbul markası ile yükselen yeni projeleri hayata geçirmeye çalışacağız. Hepinize teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayağınıza sağlık efendim. Sağ olun.